Bu zorluklar içinde en önemli şeylerden bir tanesi de insanların ekonomik anlamda işsiz kalmasını engellemek, üretimin devam etmesini sağlıklı bir şekilde sağlamak. Bu noktada da en önemli faktörlerden bir tanesi, sanayinin en önemli girdilerinden bir tanesi enerji. Elektrik, doğalgaz, özellikle elektrikten bahsetmek istiyorum. Maalesef Türkiye son 1-1,5 sene içinde elektrikteki zamlarla birlikte dünya çapında elektriği en pahalı ülkelerden biri haline geldi. Şimdi bunu niye özellikle söylüyorum veya niye dayanarak söylüyorum? İki tane önemli veri var. Bir tanesi Türkiye'nin de üyesi olduğu Dünya Enerji Ajansı var. Dünya Enerji Ajansı verileri kamuya açık veriler. Her sene yayınlıyorlar. En son yayınladıkları verilerde özellikle bütün dünyadaki ülkeleri kıyasladığınız zaman Türkiye elektrik fiyatları anlamında ciddi en üstlerde, en yüksek fiyatlı ülkeler arasında bir tanesi haline geldi. Şimdi bir tarafta bu var. Diğer tarafta baktığınızda demin bahsettiğim gibi bu salgın sürecinde sanayinin, üretimin ciddi güçlükleri var. Birçok firma kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Bu süreçte enerji fiyatları da biliyorsunuz, elektrik faturaları aylık ödenen şeyler. Zaten tahsilat yapamayan, efendim bir tarafta talebi düşmüş olan bu tesisler hayatta kalmak için, mücadele ederken, üretmek için enerji fiyatlarındaki artışlar da çok olumsuz etkiliyor. Aylık olarak bu parayı ödemekte güçlük çeken firmalar oluşuyor. Şimdi benim sizin de girişte söylediğiniz pes dedirten şey de bir, bu fiyatlar zaten yüksekti. Bununla ilgili biz ne bekliyorduk sanayiciler, üretenler olarak? Diyorduk ki bu özellikle salgın döneminde en önemli konulardan bir tanesi de dünyada petrol fiyatları düştü, enerji kullanımı, elektrik kullanımı düştü. Muhakkak elektrik fiyatlarında da bizi Türkiye'yi rekabetçi edecek bir noktaya gideriz. Sanayiciye, üretene bu anlamda elektrik fiyatı anlamında daha cazip, dünya ile rekabet eden bir fiyatlama yapılır diye beklerken bizi şaşırtan bir şey oldu. YEKDEM diye elektrik faturaları içinde olan bir maliyet var. YEKDEM ne demek? YEKDEM yenilenebilir enerji destek mekanizması.
Evet.
Şöyle bir şey, devlet yenilenebilir enerji dediğimiz nedir bunlar?
Güneş, rüzgar.
Elektrik enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik santraller belli büyüklükteki. Bunları zamanında birkaç sene önce teşvik etmek anlamında demiş ki bu konuya yatırım yapan enerji firmaları varsa ben bunların ürettiği elektriği yüksek bir fiyattan döviz bazlı 10 senede fiyat garantisi verip alacağım.
Şimdi baktığınızda yenilenebilir enerji çok güzel. Hepimiz tabii ki istiyoruz ki bu tür kaynaklar artsın. Ama şimdi ilginç olan şey şu, bununla alakalı o yüksek fiyatlı enerji şirketlerine verdiğim, bunların ürettiği elektriğe verdiğim döviz bazlı fiyatı, parasını nereden alacağım? Parasını da elektriği tüketenlerden, sizden, bizden, sanayiciden alacağım. Yani onların faturasının içine ekleyeceğim demiş.
Peki.
Şimdi böyle olunca ne oldu? İki tane şey oldu. Her seferinde faturaların içinde bu miktar gitgide arttı. İki, bu arttığı gibi şu son dönemde, salgın döneminde ne oldu? Birçok firma artık üretim yapamıyor. Kapandı. Yarı kapasiteyle çalışıyor. Ticarethanelerin bir kısmı kapalı. Bunlar kapalı olunca ne oldu biliyor musunuz? O üretilen yüksek bedelli elektriğin bedeli kapalı olanlardan dolayı çalışanlara yüklendi. Yani onların faturasına eklenmiş oldu. Bu da şöyle bir sonuç doğurdu. Düşünün, zaten yarı kapasiteyle çalışan bir tesis ne bekliyor? Diyor ki herhalde bu ay elektriğin de yarı fiyatına gelir.
Yani.
Çünkü ben yarı yarıya çalışıyorum.
Evet.
İşte öyle bir durum oldu ki hem daha az çalışıp, yani elektrik az tüketip normalde kullandığı bedeli artan, inmeyen firmalar oldu son birkaç aydır. Bu YEKDEM maliyeti yüzünden. Dolayısıyla firmalar çok acil bu konuda bir düzenleme istiyorlar. Bu konunun özellikle mücbir sebep çerçevesinde değerlendirilip YEKDEM'e yeni bir düzenleme getirilmesi, ilk planda da sene sonuna kadar bununla alakalı firmaların yükümlülüğünün kaldırılmasını, kamu tarafından bunun karşılanmasını bekliyorlar faturalara yansıtılmak yerine. Burada ciddi anlamda bir sıkıntı oluştu. Dediğim gibi sizin de baştan söylediğiniz herkesi şaşırtan, yani bir destek beklerken üstüne ekstra büyük olan bir durum ortaya çıktı.
Efendim ne kadarlık bir yükten bahsediyoruz?
Tabii ya öyle enteresan bir durum ki özellikle Nisan ayı için söyleyeyim, Nisan faturaları için şunu söyleyebilirim. Sanayi firmalarında tükettiği elektriğin bir katı kadar daha. Yani ne demek bu? Siz 100 liralık elektrik tükettiniz ya, tükettiniz 100 lira miktar normal tüketim 100 lira yekten.
Evet.
İnanabiliyor musunuz? Yani %5, 10, 3, 5'leri söylemiyorum. %100 artışından bahsediyorum.
Yani biz %10'luk falan bir iniş beklerken, indirim beklerken bu %100 arttı diyorsunuz.
Dolayısıyla yani şu oldu, evet düşünün, siz fabrikayı yarı kapasite çalıştırıp aynı parayı ödemiş oldunuz. Yani işiniz düşmüş, yarı kapasite çalışıyorsunuz. Bu YEKDEM'den dolayı özellikle Nisan ayı içinde söylüyorum. Hani bu iki katına çıkmış durumda. Dolayısıyla bu konunun bir an evvel düzeltilmesi lazım. Biz bu konuyu ilgili bakanlıklarla, kamu kuruluşlarıyla paylaştık. Dediğiniz gibi sağ olun, basınımız da ilgi gösterdi. Bu konuyu anlatmaya gayret ediyoruz. Çünkü üretimi yaşatmamız gereken bir dönemdeyiz. İnsanların istihdamını korumamız gereken bir dönemdeyiz. Düşünsenize, elektrik maliyetinin yüksek olması ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bir, elektrik yüksek olursa Bunun yurt içindeki karşılığı zaten insanlar gelirde sıkıntı çekiyor. Enflasyon demek yani üretebilen adam daha yüksek elektrikle ürettiği zaman ürettiği malın değeri artacak. Yurt içinde dar gelirli vatandaşa ekstra bir yük olacak. İhracat diyoruz. Bu işten çıkışımız ihracat da olur. Döviz kazanmamız lazım. Dövize ihtiyacımız lazım diyoruz. Başka ülkelerde de aynı mallar üretiliyor. O ülkelerdeki elektrik ucuz. Sizdeki pahalı olursa ürettiğiniz malı nasıl yurt dışına satacaksınız? Nasıl döviz getireceksiniz? Diğer taraftan diyoruz ki ithalat az yapalım. Yurt dışından daha az mal alalım ki dövizimiz zaten az. Yurt dışına göndermeyelim. Peki böyle diyoruz ama yurt içindeki malın elektriği pahalı elektrikle üretilirse, değeri pahalı olursa yurt dışında daha ucuz ülkenin elektriği olan bir üretilen mal buraya girer. Yerli üretimi baltalamış oluruz. İthalatı arttırmış oluruz. Daha fazla ithalata sebep oluruz. Başka bir şey daha söyleyeyim. En önemli konu bunun bir yönü nedir? İstihdam diyoruz. Fabrikalar çalışması lazım ki insanlar bu dönemde işinde gücünde kalabilsin.
Evet, evet.
Böyle bir zor dönemde sizin elektrik maliyetiniz artarsa, yurt içi piyasaya yüksek fiyattan mal satamazsanız, ihracatta rakip ülkelerden pahalı olursanız fabrikalar kapanır. Fabrikalar kapanırsa da istihdam Türkiye için, dünya için şu anda en önemli konu istihdama zarar verir. Dolayısıyla birçok yönden bu enerji maliyetleri, özellikle de bu YEKDEM konusu bir an evvel çözülmesi gereken bir konu. Biz tabii sanayiciler olarak bunları çeşitli platformlarda, sivil toplum kurumlar dile getiriyoruz. Umuyoruz ki bunun çok hızlı, burada ciddi bir sorun var. Bir an evvel buraya el atıp çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Efendim bir de şöyle bir şey konuşuldu. Şimdi biz de <clears throat> yayına sık sık bu konuda enerjiyle ilgili yetkilileri alıyoruz. Onlar da ya şunu konuşmuştuk. Enerji üretim tüketimi azaldığı için fabrikalardan dolayı enerji kendi iç piyasalarında biraz daha ucuzladı deniyordu. Yani aslında siz hani iki katına çıktı diyorsunuz ya, enerjiyi kendi arasında devlet bundan daha fazla para kazanmaya başladı. Çünkü daha ucuza almaya başladı elektriği. Çünkü kimse elektrik talep etmiyor. Arz da ona göre değişiyor tabii doğal olarak. Şimdi hal böyleyken bizim fiyatların iki katına çıkıyor olması ve hani biz şu anda işçilerin yarı parasını veriyor devlet. Hani aman işsiz kalmasınlar diye bu bayağı bildiğiniz işsizliğe çanak tutmuşuz yani bir anlamda baktığımızda yanılıyor muyum?
Tabii yani dediğiniz çok doğru. Enerji fiyatlarının doğal olarak şu anda hem tüketimin azalması hem de ana kaynak dediğimiz petrol gibi ana malzemelerin de dünyada neredeyse yani tarihte olmamış derecede düşmüş olduğu bir durumda muhakkak sanayiciyi, muhakkak o sanayicinin ürettiği ürünü alan, o fabrikalarda çalışan insanları mağdur etmeyecek bir elektrik yapısına geçmemiz lazım, fiyatlamasına geçmemiz lazım. Hatta ben bu konuda Birazcık da isterseniz bu konuda biraz bilimsel bir iki veriden de bahsetmek istiyorum.
Lütfen buyurunuz.
Dünyadan elektriğin fiyatının uygun olması, böyle ekstra YEKDEM gibi yüklerin sanayiciye, üretene yüklenmemesinin nasıl bir faydası var, bunu nasıl ölçeriz veya etkisi nedir diye 2018 yılında Belçika Leuven Üniversitesi bir araştırma yapmış. Araştırmanın konusu da şu, diyor ki elektrik fiyatının istihdama ve aynı zamanda yatırıma etkisi nedir? Bunu ölçecek bir formül oluşturabilir miyiz? Güzel bir çalışma. Neticesini söyleyeyim size. Diyor ki diğer bütün şeyleri sabit tutmak üzere eğer diyor elektrik fiyatında çok özür dilerim, elektrik fiyatında her %1'lik düşüş için, yani elektrik fiyatınızda %1 düşüş yaptığınız, istihdamda %0,3 artış, yatırımda ise %0,55 artış demektir diyor.
Estağfurullah.
Bunu biraz bizim Türkiye örneğinden hemen örneklendireyim. Diyelim ki bizim şu anda imalat sanayinde, sanayide 5 milyon kişi çalışanımız var. Bu şu demek, eğer siz diyor döviz bazında elektriği %10 düşürdünüz, bu tür YEKDEM gibi maliyetlere sanayicinin üzerinde yük kaldırdınız, %10 düştü. Bu ne demek? İstihdamı %3 arttırırsınız demek. Yatırımı %5,55 arttırırsınız demek. Bunlar çok büyük rakam. Hele bugün istihdamın tehdit altında olduğu bir dönemde siz rakibiniz olan ülkelere göre enerji maliyetlerinizi düzgün noktaya getiremezseniz ciddi anlamda ülkedeki hem sanayiye hem istihdama zarar verirsiniz. Biz bunu çok önemli bir konu olarak o yüzden ülke gündeminde doğru bir yerde olmasını arzu ediyoruz ki çözülsün ve istihdamın böyle bir tehlikeye maruz kalmasını hep birlikte engelleyelim.
Vallahi inşallah bunlar engellenebilir. Bilmiyorum, siz ilk konuşmalarınızı, görüşmelerinizi yapmışsınızdır muhtemelen yetkili kişilerle. Onların bakış açısı ne oldu? Yani beklenmedik bir şey muhtemelen. Çünkü kimse bilerek ve isteyerek kimsenin elektrik faturasını %100 arttırmaz. Bence bir hani hata ya da bir şey oldu, bilmiyorum. Nasıl baktılar efendim siz konuştuklarınızda?
Şimdi bence şöyle, bu işin altındaki şey, bu işin formülasyonu yapılırken bu YEKDEM'le alakalı teşvik mekanizması biraz bugünler düşünülerek yapılmamış bir. İkincisi de herhalde iyi niyetle yapılan bu işin böyle bir altındaki hesabı yeteri kadar çalışılmamış gibi bir hisse kapılıyoruz. Çünkü böyle bir durumun ortaya çıkması, düşünebiliyor musunuz? %3-5'ten bahsetmiyoruz. Yani tükettiği elektrik kadar bir de YEKDEM diye ayrı bir maliyet ödüyor sanayici. Bu o yüzden şu anki durum ortada. Sanayicilerin durumu da ortada. Üretimin durumu ortada. Bir an evvel bununla alakalı yeni bir model oluşturulması lazım bir kere. Bu modelin oluşması lazım. Bu model çerçevesinde yeni bir yapılanma iyi olacaktır. Bunun hatta ben size detayına girmedim ama biraz işin bir başka boyutu daha var. O da şu, baktığınızda bu yenilenebilir enerji maliyeti dediğimiz şey, demin bahsettim size.
Efendim rüzgarla alakalı dedim, güneş enerjisiyle alakalı dedim, hidroelektrik santralle ilgili devletin verdiği alım garantili döviz fiyatlı teşviğin vatandaşa yansıması, sanayiciye yansıması olarak özellikle söyledim.
Evet.
Şimdi bunun ilginç bir yanı var. O da şu, normalde düşünün, rüzgar her ay aynı mıdır? Her ay değil.
Değil.
Güneş her ay aynı seviyede midir? Değil.
Değil.
Efendim akarsular aynı debide mi? Aynı miktarda mı akar? Hayır. Bu şöyle bir garip bir durum oluşturuyor aynı zamanda. Düşünün, siz sanayicisiniz, bir ürün yapıyorsunuz. Yaptığınız ürünü de satıyorsunuz. Bunu satarken en önemli konu nedir? Çalışanlarınız var, elektriğiniz var, ham maddeniz var. Bir maliyet hesaplarsınız.
Hı hı.
Üstüne de cüzi bir karınızı koyup satarsınız. Ama sizin bir maliyet hesaplamanız lazım ki fiyatınız belli olsun. Şimdi burada ilginç olan şey YEKDEM dediğimiz kısmı faturanın içindeki elektriği önceden tespit edilemeyen bir kısım. Yani siz atıyorum Mayıs ayında YEKDEM tam kaç paradır bilemiyorsunuz. Tahminen bir rakam yazıyor EPDK. Diyor ki tahminen şu kadardır. Ama o ay eğer güneş çok olursa, efendim rüzgar bol olursa, akarsularda çok akarsa sizin normal bedeliniz normalinden daha da artıyor. Yani şimdi buradaki anormallik düşünebiliyor musunuz? Sattığınız malın fiyatını tam belirleyemediğiniz bir durum. Hele kar marjlarının artık çok küçük rakamlara dayandığı dünya rekabetinde nasıl yönetilebilecek bir durum? Benim kastettiğim buydu. Bu yüzden bunun tekrar bir formüle girmesi lazım. Yeniden bunun nasıl kamu tarafından matematiğin oluşturulduğu aklı başında bir şekilde özellikle sanayiyi düşünen bir formülle bugünkü şartları da gözeten bir şekilde yapılması gerekiyor diye biz düşünüyoruz.
Gerçekten efendim, yani nefesim kesildi hakikaten sizi dinlerken. Umarım bu yanlışlar bir an önce temizlenir, düzeltilir. Umarım başka bir yere doğru gideriz. Yani çünkü bu söylediğiniz şekilde bir iş yerine çalışıyor olması bile mucize. Yani yarın ne olacak bizim fiyatlar bilmediğiniz için nasıl etiket koyacaksınız da onu piyasaya vereceksiniz? Ben çözemedim, bunun içinden çıkamadım efendim.
Evet, evet. Tabii burada biz özellikle ben tabii plastik sektörünün sivil toplum kuruluşunu temsil ediyorum.
Evet efendim.
Neden plastik sektörü bu konuda bunu ilk başta böyle öne getiren, dile getirenler arasında şunun için Türkiye'de imalat sanayi, yani imalat yapanların normal elektrik kullandığı elektriğin %16'sını plastik, petrokimya sektörü, hemen ondan sonra metal sektörü, metalden üretim, ark ocakları ve daha sonra birçok sektör elektrik kullanıyor. Dolayısıyla bu sektörler için elektrik çok önemli. Başka bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurunuz.
Biz hep diyoruz ki Endüstri 4.0 diyoruz. Ülke olarak katma değerli ürün yapalım diyoruz.
Evet.
Bir hayal edelim. Endüstri 4.0 ne demek? Otomatikleşmiş makineler demek. Efendim, robotik sistemler demek. Makineler arası iletişim demek. Bunların hepsi neye dayanıyor? Elektriğe dayanıyor. Efendim, elektrikli araba diyoruz. Adı üstünde elektriğe dayanıyor. Siz hem katma değerli ürün yapmak isteyip hem bunların çoğu otomasyonu elektriğe dayanırken bunun fiyatını rakip ülkelerden pahalı yaparsanız aynı zamanda da bu tür yatırımların önünü de kapatmış olursunuz katma değer anlamında.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bunun da gözden kaçmaması gerekir diye düşünüyorum. Uzun vadede katma değerimizi arttırmada ana kaynağımız olan enerji maliyetlerimizin de dünya ile rekabetçi halde olmasını sağlayıp bu şekilde tutmamız gerekiyor. Bunun yansımalarını bugün başka şekillerde de görüyoruz. Birçok sektörde şu anda maalesef bu salgın sebebiyle ciddi anlamda talep daralmaları var, üretim daralmaları var, istihdam daralmaları var. Biz şu anda büyük bir heyecanla, büyük bir azimle hep birlikte bunun önünü açacak, yani insanları rahatlatacak çözümleri üretmemiz lazım. Zorlaştırmamamız gerekiyor. Hep birlikte bu dönemde nasıl daha kolaylaştırırız da normale bir an evvel döneriz diye gayret göstermemiz lazım.
İnşallah bunları yapacağız efendim. İnşallah bu hatadan da ivedilikle dönülür. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için efendim.
Ben çok teşekkür ederim. Fırsat verdiniz. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Saygılar efendim. Sağ olun. İyi günler.